Kıssalar Ne Söyler? Yaratılış ve Hazreti Nuh. Mehmet Okuyan. Düşün Yayıncılık. İlkini Yaratılış ve Hazreti Adem adıyla kaleme aldığımız Kıssalar Ne Söyler başlıklı çalışmamızın ikincisini Hazreti Nuh olarak belirledik. Hazreti Nuh kıssası Kur'an'da en çok yer verilen ve çeşitli boyutlarıyla hakkında en çok malumat sunulan bir mahiyet arz etmektedir. Temel mesaj olarak tuğyanların tufanlara sebep olacağının öğretildiği Hazreti Nuh kıssasında azgınların helakinin kaçınılmaz olduğu vurgulanmış, ancak her tufanın içinden insanların kurtulmasını temin edecek bir kurtuluş adresinin bulunduğu da gemi örneklerinde ortaya konulmuştur. Her tuğyanın bir tufanı, her tufanın da bir kurtuluş yolu mutlaka vardır. İşte bugün bu kurtuluş da vahiy ile yani Kur'an'la temsil edilmektedir. Kıssalar hayata rota kazandıracak temel yol göstericiler olduğu için Hazreti Nuh kıssasından da öğrenilecek pek çok ders bulunmaktadır.